Evet arkadaşlar, bugün ayı köyünde saklambaç oynayacağız. Arkadaşım Ela. Şimdi ben kör olayım hemen. Neredeydi bu kör? Aha, tamam, ben kör oldum, hadi. Diyorum. Tamam, arkadaşım Ela saklandı. Şimdi onu arayalım.
Bir yere saklan.
Futbol sahasında diye tahmin ediyorum.
Bu arada termometre kullanmak serbest. İstediğin zaman, istediğin kadar.
Ama termometre biraz bozuk gibi.
Nasıl?
Önce şu dolapları açalım. Ya iki şu dolabın önünde duracaksın açayım. Aa, tekte.
Merhaba.
Tekte buldum. 2 saat uğraştım ve onu tekte yakaladım.
<laughs>
Ve şu altın ayıyı videomda göstermiştim ama burada altın ayı demişim. Altın top işte. Buradan futbol topu, sadece altın yapıyorum. Yani çok bir şey yok. Şimdi ben saklanıyorum.
Evet, hadi saklan.
Tamam, bu arada ben mikrofonunu kapayım. İzleyicilerle konuşacağım için. Tamam.
Aa,
Ela hadi kör ol.
dur, kör efekti arıyorum.
Arkadaşım kör olsun. Ben hemen saklanacağım sizlerle birlikte. Tamam. O kör olduğuna göre artık mikrofonu kapayıp arayabilirim.
Kör oldu.
Saklanabilirim.
Açılsa bile ekrana bakmayacağım, tamam mı?
Şimdi mikrofonu kapadım. İstediğim gibi konuşabilirim. Açıkçası saklanacağım yer biraz bug'lı bir yer. Bir şeye dönüşelim. Tabii önce... Dur, bu değil bu. Bir normal olalım. Olursa güzel olacak. Tamam ya, hazırım ben. Hazırım. Yanlışlıkla aramayı kapattım mikrofonu açacağım diye. Hemen geri arayalım. <laughs> Hemen geri arayayım ben. Onu hemen arıyorum şu anda. Aranıyor kişi.
Ya başka bir arkadaşım aradı da bana cevap verdim.
Ha tamam, ben hazırım.
Hazır mısın? Tamam. Ben onu da aramaya eklesem olur mu?
Hangi arkadaşın?
Arkadaşım beni bulamadı. Ben burada yani girdiğim yerde yapabildiğim tek şey sağa sola yürümek, bir de ileri geri gitmek, bir de zıplamak. Normalde kıpırdamak yasak ama yani ben de kıpırdıyorum çünkü hani aman burada beni her şekilde görebilir istediği gibi. Mikrofon bir daha kapatalım.
Uy, yok yok. İpucu vermek var mı? 3 tane ipucu hakkımız var mesela.
Suyun altındayım.
Yani öyle olsun mu?
O yüzden yani normalde kıpırdamak yasak ama burada ne yaparsam yapayım bence. Çok da hileye gireceğini düşünmüyorum.
Ceyhun.
Heh, ne oldu? Ben arkadaşımı tekte bulmuştum. O beni birkaç dakikadır arıyor. Pustuğum yani saklandığım yeri zaten biliyorsunuz. Kendisi nerede acaba? Ben kamera modunda onu izliyorum. Sürekli vışt vışt sesler çıkarıyor. Geliyor mu bilmiyorum. Kendisi nerede acaba? Evrim geçiriyor gibi. Aha gördüm. Artık zıplamadan da seni aman, kamera moduna girmeden de seni görebiliyorum. Çok riskli bir karar almalıyım şu anda.
Merhaba.
Ama almayacağım.
Oo. Merhaba.
Aha. Yakalandım. Aa, çok kolay bir yere saklandım. Hiç düşünmedim bu arada.
Hadi tamam. Sıra bende. Ay pardon. Evet sıra bende.
Ela bir dakika. Bir şey diyeceğim. Acaba şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Dönüş kısmından bir kuş olayım. Bir şey deneyeceğim. Yok. Ya Ela neden kuşları kaçırdın?
Sen de gidebiliyorsun.
Diyeceğim de sen dünyanın...
Ben kaçırmadım.
Sen...
Yanlarına git.
Ne?
Kuş olup da yanlarına gidersen de gidiyor. Bak başka kuşların yanına git.
Öyle yaptım zaten.
Zaten gidiyorlar. O yüzden kuş olmanın yani eğer hiçbir yere saklanmayacaksan bir anlamı yok.
Aslında aklıma çok iyi bir fikir geldi. Şimdi ben ebeyim değil mi yine?
Evet.
Ben biraz daha gözümü yumayım. Evet.
Hadi.
Arkadaşım saklanmış. O kayaları gördüğüme göre kesin o kayalarla bir şey yaptığını düşünüp kayaların yanına gideceğim.
Artık bilemem.
Neredeyim? Neredeyim?
Buraya sığan bir şey olduğuna göre kuşsundur. Çünkü buraya yani... Aha bu ne? Burada kuş var mıydı ya? Anlamanın bir yolu var.
Nerede?
Aha üstünden sekiliyorsa bu gerçek. Şimdi hadi sıra sende, saklan.
Saklan.
Aman say say.
Tamam. İstiyorsan saklanabilir.
Hayır say say. Taşların arasında bekleme.
Ne?
Hadi çabuk say bakalım.
Ben ekrana bakmıyorum zaten.
Ama boş ver, ortaya git say hadi.
Ya niye?
Ne olur ne olmaz. Neyse ben seni yumruklayarak götürürüm.
Al, olsun.
Hadi şimdi kör ol bakalım. Hı, tamam, arkadaşım kör olduğuna göre mutlu mesut saklanabilirim. Önce saklanacağım yeri seçeyim.
Ne? Tamam da şu tur bitsin söz.
Dur.
Level çabuk saklanır mısın? Annemler beni çağırıyor.
Hemen saklanmam lazım. Birçok alakasız şeylere dönüşüyorum ama derken hazırım. Değilim değilim. Şu karakterimi şu ayarlamaya çalışıyorum. Çok dikkat çekiyor rengi. Tamam hazırım.
Hazır mısın? Tamam.
Hazırım.
Yok baba öyle yapmayacağım. Kesin sen de kayaların buradasın ha. Acaba burada bebek ayı var mıydı?
Ya nereden gördün ya?
Ama belli oluyor çalıda. Neyse hadi bay bay.
Hadi bye. Bugünkü video bu kadarlıktı. O yüzden herkese bay bay.